Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ekranın sağ alt köşesinde yazılı duran abone ol yazısına tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Çıkan zil işaretini tüm olarak belirtirseniz yayınladığım videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli arkadaşlar. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, şöyle elimde plexi pullarım var. Şöyle özellikle arkadaşlar bu pullarla ilgili bir video çekmek istedim. Bunlar plexi puldur. Diğer pullara göre biraz daha kalıncadır arkadaşlar. Şöyle yakından da göstermeye çalışayım sizlere kalınlığını. Ütüde hiçbir şekilde zarar görmüyor arkadaşlar. Ütülerken ütü bezi kullandım. Birazdan sizlere oyayı da göstereceğim. Hiçbir şekilde zarar görmedi. Yıkamada aşınma olmaz, boyası kalkmaz. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tabii ki bunlar hassas ürünlerdir. Hiçbir oyanızı makineye atıp yıkamanızı tavsiye etmiyorum. Ben yazmalarımı yıkarken arkadaşlar herhangi bir şampuanımı kullanıyorum ve şöyle bir 5 dakikada şöyle elimde hafif çok çitilemeden yıkıyorum. Zaten zarif bir malzeme, çok böyle çitilemeye falan da gerek yok. Bu şekilde yıkadığınız ve ütüsüne dikkat ettiğiniz sürece uzun süre yazmalarınızı kullanabilirsiniz. Yazmam Cenk markadır. İpim de arkadaşlar Leylak marka. İp olarak istediğiniz markayı kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Tığım da 22.05'tir. Her zaman 22.05 numaralı tığımı kullanıyorum. Sizlerin eli hangi numaraya uygunsa o şekilde devam edebilirsiniz. Ve sizleri bekletmeden de şöyle hemen modelimi göstermek istiyorum. Tabii böyle biraz aşağı sarkacak şekilde göstereyim ki modelimi daha çok kendini göstersin. Bakın arkadaşlar. Zincir biliyorsanız bu oyayı tamamıyla bir günde işleyip bitirebilirsiniz. Çok da bakın pullar çok yakışıyor. Benim daha önceden çektiğim böyle zincirli bir modelim var. Onda da arkadaşlar normal pul kullanmıştım. Böyle plexi pullar da insanların bazen aklına takılabiliyor. Bu pulları da kullanabilir miyiz diye düşünen ve elinde bu malzemesi olan arkadaşlarım değerlendirebilsinler diye de bu videoyu çekmek istedim. Şöyle yazmamın kenarını arkadaşlar iki zincirle tığladım. Şöyle yakın mesafeden de sizlere göstermeye çalışayım. İki zincirle tığlama yaptım. Çok sık da değil, çok seyrek de değil arkadaşlar. 3 zincirle de tığlama yapabilirsiniz ama 3 zincirle çok seyrek olmayacak şekilde tığlama yapmanızı tavsiye ediyorum. Sizleri bekletmeden hemen modelimizin yapılışına geçelim arkadaşlar. Şöyle oyanın başlangıç kısmını da sizlere yakından göstereyim. Yazmamızın arkadaşlar herhangi bir yerine şöyle tığ battısını arkadaşlar bir sık iğne ile ipimizi sabitleyerek başlıyoruz. Ben de sık iğne ile sabitlediğim yerden kaldım. Burayı başlangıç olarak kabul ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Böyle zincirli modellerde arkadaşlar elinizden geldiğince zincirlerinizi sık çekmeye çalışın. Şöyle pulumun düz kısmı arkadaşlar, bakın buradaki yuva kısmı biraz daha böyle içeri doğrudur. Burası arkadaşlar tersidir. Şöyle şu yuva kısmı biraz daha içeri doğru olan kısmı arkadaşlar düz kısmıdır. Pulumun yuvasından şöyle bir sık iğneyle sabitledim. Daha sonra buradaki pulumu ipimin ve tığımın arasından çevirerek arkadaşlar şöyle tığımın altına getirerek sabitleştiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 zincir çektim. Arada 1, 2 tığ battı, 1, 2, 3 tığ battı atlayıp 4. tığ battıya sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincirimi çektim. Tekrar pulumu alıyorum. Şöyle pulumu arkadaşlar düz tarafından, sizler böyle elinize aldığınız zaman buradaki eğimi, dışa doğru olan eğimi fark edeceksiniz arkadaşlar. Şöyle yuvasından sık iğne ile pulumu zincirime sabitledim. Bu şekilde çeviriyorum. Mutlaka bu çevirme işlemini yapın. Pullarınız çok daha sabit duracaktır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 zincirimi çektim. Arada 1, 2, 3 tığ battı atlayıp 4. tığ battıya sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincirimi çektim. Tekrar pulumdan alıyorum. Pulumu yuvasından sık iğne ile sabitledim. Şöyle bakın arkadaşlar, sabitlemeden, şöyle çevirmeden bir tane yapmak istiyorum. Özellikle çevirmenin ne kadar önemli olduğunu göstermek için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincirimi çektim. Bakın arkadaşlar bu şekilde arada 1, 2, 3 tığ battı atlayıp dördüncüye sabitledim. Bakın bu şekilde yaptığımız zaman burada bir kitleme kısmı vardır arkadaşlar. Bu kitlemede bunda dönebiliyor arkadaşlar. Ama bu şekilde biraz daha sabitleme oluyor. Böyle yaptığınız zaman bakın aradaki farkı bu şekilde de sizlere gösterebiliyorum. Burada çevirdiğimiz pul var, burada çevirmediğimiz pul var. Bakın ütüsüz bile ne kadar dik duruyor. Özellikle bu çevirme işlemi pullu modellerde bir püf noktasıdır. Aklınızda bulunsun. Onu da sizlere bu şekilde de göstermek istedim. Bu bir taneyi de yapıp videomuzu sonlandırabiliriz. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 zincirimi çektim.
Pulumu aldım, yuvasından sık iğne ile sabitliyorum. İstediğiniz pulu kullanabilirsiniz. Normal pul kullanabilirsiniz, yıldız pul kullanabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincirimi çektim. Arada 3 tığ battı atlayıp 4. tığ battıya sık iğne ile sabitliyorum. Eğer tığ battılarınızı da 3 zincirle yaptıysanız arkadaşlar arada 2 tane tığ battı bırakıp 3.'ye sabitleyebilirsiniz. Oyamız bu şekildeydi. Gerçekten zincir biliyorsanız bir gün içerisinde yapıp bitirebileceğiniz çok zarif, çok kibar bir model. Her renge yakışan bir oya modeli bu arkadaşlar. İstediğiniz renkte pul çeşidiyle de yapabilirsiniz ama böyle özellikle siyaha gold çok yakışıyor. Elimde de benim bu plexi pullar varken sizler için de paylaşmak istedim. Çünkü elinde böyle malzeme oluyor. Bazen ne yapacağını bilmiyor bazı arkadaşlarımız, düşünüyorlar. Onlar için de fikir olabileceğini düşündüğüm için bu videoyu çekmek istedim. Umarım sizlere faydalı olur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınız gerçekten benim için çok değerli arkadaşlar. Desteğiniz benim için çok değerli. Oyalarımın yakın görsellerini de Ayşe Oyalım Instagram sayfamda paylaşıyorum. Ziyaret edip takibe değer bulursanız çok mutlu olurum. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka oyada, bir başka güzellikte buluşmak üzere. İnşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için de bu görüntüyü paylaşmak istedim. Hoşça kalın.